Agalar, videoya başlamadan öncesinde Kick'te canlı yayındayım. İzlemek isteyenler olursa linkim açıklamalar kısmında ve aşağıda gözükecek. Hepinizi bekliyorum. Videoya geçelim. Öncelikle şunlara bir bakalım. Amına tamam. Oo, sıkıntı. Şimdi bir aşağı inelim. Buradan bir kaçış. Tamam. Şimdi okey. Buradaki elemanlar da ölmüş direkt bu sayede. Denemeyeceğim ama save alacağım. Tamam. Buradan en üste çıkartacağız. Aşağı in. Öl bakayım orospu çocuğu seni. Ne oldu? Freeman şöyle, Freeman böyle. Yarram. Aşağıda değil. Gerçi temizleme değil mi lan bu? Tamam, şimdi bir bakalım. Burada bir save al. Ne olur ne olmaz. Saat kaç bu arada? Okey. Burayı geçeriz bence. Böyle. Tamamdır. Bura hariç. Tamam. Şimdi burada bir save al. İnilecek yer var mı diye bakıyorum da. Amına koyayım, kafama kafama indirdi. İnecek yer varmış hakikaten. Ah. Ben geri zekalıyım. Bu benim geri zekalılığım. Bu bana yazar. Tamam. Şimdi oldu. Şimdi oldu. Onun dışı bir yer var mı? Camman. Yok. Tamamdır. Şimdi save al. Tamam. Okey. Şimdi save al. Karşıda roket gördüm. İkinciyi beklemiyordum. Şimdi save al. Buraları böyle böyle geçeceğiz. Yapacak bir şey yok. Burada bir save al. Tamam. Hızlı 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 hızlı. Aa, geri geri geri. Burayı zaten dolandık. O yüzden tamamdır. Burada ne olacak? Oh, sıkıntı. Şu aşağıdakini yukarı çekmece mi? Ananı. Tamam. Şimdi aşağı. Okey. Bunu hiç beklemiyordum. Diğeri okeydi de. Heh. Ben geri zekalıyım. Çok ileriden yaptım. Tamam şimdi. Aha. Oh tamam. Tamamdır. Şimdi buradan ne yapacağız? Ne oluyor lan? Ananı avradını. Kanka son saniye mi tetikledim? Ne yaptım? Şuraya bir kaydet. Amına koyayım. Senin ananı avradını sikeceğim orospu çocuğu. Gel. Gel. Öyle uzaktan uzaktan olmuyor yavrum. Oluyormuş. Uzaktan uzaktan oluyormuş.
Heh, sonunda. Yorum at lan. Seri. Uzaktan uzaktan sıkıyor amcığın evladı ya. Tamam. Okey.
Şu Teğmen. Anlaşıldı.
O Freeman seni sikecek.
Bizimkiler olaylara başlarken oradaymış diyorlar.
Freeman seni sikecek. Keşke dinleseydim ya. Keşke dinleseydim ya. Okey. Tamam. Amına koyayım. Okey, güzel. Save'i niye geri açayım lan? Ha, dinleseydim dediğin için dedim. Siktir et amına. Ananı avradını sikeyim. Gel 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 gel. Orospu. Yok yok lan. O anlıktı. Siktir amına koyayım. Burada yarrağı yedik ya.
Yürüyün beyler.
Tamam. Başka düşman? Yok değil mi lan? Heh, okey. Aa siktir. Save al. Şöyle yürüsem. Amına. Yarrağı yedik ya.
Radyo kontrol. Tamam. Olumlu. Onbaşı.
Tamam. Ananı avradını. Hadi. Aha. Oh.
Görev tamam.
Şurada save al.
Ben buraya bu kodumun işi. Anlaşıldı.
Kodumun işini sikerim ha. Okey, okey, okey. Okey. Yo, çıktım bile. Bir de yayın bir tık geç geliyor ya. Ondan şu anda gördüm mesela yazdığını. Ama bugün şey olmadı. Drop falan, kesinti falan hiçbir şey olmadı. Akıyor bugün. Nedenini bilmediğim şekilde. Başka bir eleman falan var mı ya? Yok galiba. Aha, roketi yapıştırıyoruz. Aha, en son uzaya roketi gönderme olayı vardı. <laughs> Türk bayrağı koymuşlar modu yapan kişiler. Biliyorum oğlum, düğmeden öncesinde burada şey vardı diye hatırlıyorum. Bilim adamı falan vardı diye hatırlıyorum, onlara baktım. Öyle bir şey hatırlıyordum. Okey, burada yapılacak bir şey kalmadı. Hadi bakalım, tamamdır. Bak şimdi şuradaki ibneyi de hatırlıyorum. İyi izle. İzle izle. Bak. Orospu çocuğu gel gel. Aa yok, burada bir tane böyle bir yerde bir tane piç kurusu vardı. Şimdi aşağı mı ineceğiz lan? Galiba. Aa, şunu yukarıdan aşağı çekeceğiz. Ama nasıl? Tamam. Onun bir yerde düğmesi falan olması lazım herhalde. Burada mı yoksa lan? Dur lan, şunları da kırayım hazır gelmişken. Ya siktir git. Okey ya. Siktir et amına. Aa, buradan devammış zaten. Tamam, yanlış hatırlamışız bazı şeyleri. Kaygı. Bir de biz de save alak. Ananı avradını sikeyim. Ananı avradını sikeyim. Tamam, ilk ananı avradını. Okey. Nefes almamız lazım. Bekle. Şunun kilidini mi açacağız? Ne yapacağız? Aa, tamam. Hı. İyi, askeri yan aslında. Seni öldürmemem lazımsa. Okey. Dur bakayım. Şimdi abone ol. Sikmeyeyim belanı. Yo, burayla alakalı bir şey değil galiba. Ya da bura mı? Ananı avradını. Çıkabiliyor muymuşuz lan oradan? Nasıl? Bekle. Sırtım ağrıdı amına koyayım ya. Şimdi buradan çıkar mıyız? Dur, dur şuradan ilk bir aşağı inelim. Bir şey çıkmadı. Farklı bir yola girdik ama lan. Aa tamam. Okey. Okey. İlerisi var mıydı bunun? Demin gittik galiba. Aynen. Artı oksijensizlikten ölüyoruz. Heh, tamam.
Buradan nereden çıkacağız aga? Yoksa buraya şöyle bir şey mi yapmamız lazım lan? Alakasız. Aa, buranın altından geçeceğiz. Ben malım. Bura nereye çıkıyor? Tamam. Okey. Burada okey. Tamam, tek çıkış yolu buraymış. Aa, ananı sikeyim. Bug'a mı girdim ben? Heh, tamam. Tamam. Okey. Onunu avradını. Aga sen biraz tehlikeli gibisin. Şimdi aşağıda geçecek bir şeyimiz var mı gerçi? Orospu çocuğu. Ananı sikeyim, anladım olayı. Anladım anlamasına da nasıl? How amına koyayım. Max şöyle olacak. Oh. Feci feci feci. Solda yol. Aa var lan. Amına koyayım. Dur. Bekle, bu benim mallığım. Orada da yol var oğlum. Vanayı her türlü açmamız gerekecek. Bak aşağıda vana var. Bak demek istediğimi anlayacaksın şimdi birazdan.
Bu şeyi gördün mü? Magara çukurundan getirildiğini söylüyorlar.
Evet.
Ama bu canavarın bir hafta öncesine kadar kara sularında yüzmediğinden adım kadar eminim. Sualtı kafesinde sakinleştirici bir silah var. Ama üzerinde candan pek emin değilim.
Aşağıda vana tarzı bir şey var. Benim ona gözüm takıldı.
İstersen deneyebilirsin.
Tamam. Eleman da zaten benzer bir şey dedi. Aa, burada ilk şeyimizi alıyoruz. Orospu çocuğu. Okey. Buradan peki nasıl çıkacağız? Heh tamam. Benim amına koyayım ya. Sağ tıkla sol tıkla şey yaptım. Tamam, arbalete geçtik artık. O da iyi oldu. Şu aşağıdakine bakacağım ya ilk bir. Ama ha bu buranınmış. Okey. Wow. Tamamdır. Bırak beni. Tamam. Zıpla, kayma. Ananı sikeyim. Okey. Ya siktir git ya. Ananı avradını. Heh. Elektriği kapatacağımız bir yer var mı? Yok. Her türlü çarpılacağız. Ananı. Ya da çarpılamayacağız. Bekle, nasıl geçeriz oraya? Ha şu yandan. Öbür yol. Ya yarrağımın kafası. Yarrağımın kafası, sana sinir oldum. Atla atla atla. Hop. Ananı sikeyim. Orospu çocuğu. Siktir git. Siktir git. Ya senin ananı. Dur bir. Ha okey ya. Gel amına koydum küçük orospu çocuğu. Wow, bu küçük orospu çocuğu değilmiş. Öyle bakayım. Şimdi görüyorum. Videoyu izleyip like atmayanlar var. Onların hepsinin... Okey. Ha okey. Bura bura. Bura nere peki? Tamam, burası da malzemelik yer. Can versen eyvallah. Burası bunny yapmaca. Yarra yeriz. Ananı sikeyim. Bundan bahsediyorum. Tamam. Alamayacağım ki onları. Onları da almaya çalışacağım. Bekle, onları da almaya çalışacağım. Tamam. Açılmıyormuş zaten. Aga ben bu oyunun hızını sikeyim. Ayarlanmıyor hiçbir şey. Amına koydum yerinde. <laughs> <laughs> Ananı sikeyim, güldüğüm için bu sefer de şey yapmadım. Klip olayı daha tam olmadı aga. Manuel klip var, oto yok. Orospu çocuğu, senden nefret ediyorum minik orospu çocuğu. Okey. Arkamda o değil mi? Orospu çocuğusun sen. Aha.
Adım Freeman, sensin değil mi? Bilim ekibi Black Mesa güvenlik sistemiyle ilerlemeni takip ediyordu. Ne yazık ki orada da aynı şekilde. Giydiğim kıyafet tamamen takip cihazlarıyla dolu. Yine de bu yerde çıplak dolaşmaktan iyidir. İçerisi soğuk. Bu yüzden acele etmelisin. Giysinin gücünü saniyeler içinde tüketebilir. Eğer Lapta tesisine varmaya kararlıysan güvenlik sisteminin açıklarla dolu olduğu eski sanayi bölgelerinden gitsen daha iyi olur. Şimdiye kadar bende işe yaradı.
Kick'teki yayınlarımın ham halini veyahut yayın tekrarını izlemek istiyorsanız açıklamalar kısmında bulunan ya da buraya koyacağım Kick adresime giderek izleyebilirsiniz. Teşekkürler.